Sen Çal Kapımı yeni bölümde de gelenek değişmiyor. Ya Eda kaçıyor Serkan kovalıyor ya da Serkan kaçıyor Eda kovalıyor. Ve hiç bitmeyen sorunlar, ayrılıklar. Artık senaristlerin daha yaratıcı olmaları gerektiği konusunda tüm izleyicilerin hemfikir olduğunu düşünüyorum. Melo'nun yeni hiç emin olmadan ortaya attığı bir konudan dolayı Eda Serkan'ın evlilik teklifini reddetmişti. Eda Selin'in hamilelik haberlerinden sonra Serkan'dan uzaklaşmaya karar verir. Serkansa Eda'nın bu tavrı karşısında şoke olur ama Eda'nın kafa karışıklığına rağmen aşklarına tutunmaya çalışır. Bu sefer Eda için savaşacak olan Serkan'dır. Eda ise Selin'in gerçekten hamile olup olmadığının peşine düşer. Selin gerçekten hamile mi yoksa her şey bir oyun mu? Bu konuda iki ihtimal var. Ya Selin böyle bir hamilelik oyununu planladığı ki bu zayıf bir ihtimal. Çünkü işbirlikçisi Deniz Selin'in hamileliğinden çok emin. Ya da bebek var ama Deniz'den. Hatta Selin bebeğini kaybetmiş bile olabilir. Deniz'in Eda'yı uyarmasıyla bu olayın çok uzamadan açıklık kazanacağına eminim. Çünkü Deniz Eda'ya telefon açarak Selin'in yeni planlar içinde olduğunun haberini veriyor. Ve kızlar takımı bu olayı çözmeye çok meraklı. Fakat olay açıklık kazansa da şimdi hangi ayrılık konusu sırada diye bekleyeceğiz. Serkan hasta olduğu için mi bayıldı? Bu hastalık süreci sezon sonuna kadar diziyi yürütür mü diye kafa yormaya başlamışken videomuzu burada sonlandıralım. Çünkü artık biliyoruz ki Serkan ve Eda'nın düğünü final bölümünde olacak. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bizlere yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.